Arkadaşlar merhaba. Yeni kayıt olan üyelerimiz için farmasi siparişi nasıl verilir göstermek istiyorum. Google üzerinden farmasi girişimci girişini yazarak farmasiint.com adresine girişimizi gerçekleştiriyoruz. Açılan sayfada sizin TC kimlik bilgileriniz ve şifre bilginiz istenmekte. Bunları girdikten sonra girişi tıklayalım ve ana sayfamız açılıyor. Sepetimizi tıklayalım. Hızlı satın al kısmı zaten otomatik olarak çıkacaktır ama dilerseniz sol üst köşede bulunan 3 çizgi yani menü seçeneğinden de isminizin altında hızlı satın al butonuna ulaşabilirsiniz. Burada çıkan ürün kodu kısmına istediğiniz ürünün kodunu girelim. Varsa ekleyeceğiniz başka ürünler hepsini ekledikten sonra ürünleri sepete ekle diyoruz. Ürünler sepetimize eklendi, sepete git diyelim. Bu sizin ilk siparişinizse sepetinizin üst kısmında diğer başlangıç paketlerini göreceksiniz. Diğer videoda da gösterdiğimiz gibi bu başlangıç paketlerinden birini sepete ekle diyerek ekleyebilirsiniz. Sepetinizde yapacağınız değişiklikler varsa mutlaka güncelle demeyi unutmayın. Ekleyeceğimiz başka ürünler varsa alışverişe devam et diyerek o ürünleri de ekleyebiliriz veya bu şekilde onaylayacaksak devam et diyelim. Burada bir de dikkat etmeniz gereken konu alışveriş özetindeki toplam TL puan. Sizin ilk ay hediyeniz, kargo alt limitiniz veya teşvik hediyeniz için dikkat etmeniz gereken puan kısmı toplam TL puandır. Buraya dikkat ettikten sonra devam et diyelim. İkinci sayfamız açılıyor. İkinci sayfamızdan ekleyeceğiniz ürünler, özellikle de teşvik puanı hak etmişseniz teşvik puanını eklemeyi mutlaka unutmayın. Karşısındaki sıfır kısmını 1 yaparak ürünleri ekle ve devam et diyoruz. Adres seçeneğimizde sistemde kayıtlı olan adresiniz otomatik olarak çıkacaktır. Bu adresi kullan diyebiliriz veya farklı bir adres gireceksek yeni adres tanımlı kısmından adres bilgilerimizi girerek kaydet diyoruz. Ve adreslerden hangisini istiyorsak onun karşısındaki bu adresi kullan kısmına tıklayalım. Kargo seçeneğimiz şu anda 3 farklı kargo seçeneğimiz bulunmaktadır. Sadece PTT kargonun kapıda ödeme seçeneği mevcut değildir. Kredi kartıyla ön ödemeyi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Buradan hangi kargoyu istiyorsanız kargoyu seçiniz kısmına tıklayalım. Son olarak sayfada sizin sipariş bilgileriniz bulunmakta. Adresinizi ve eklediğiniz ürünleri son kez bir kez daha kontrol edelim. Ödeme seçeneğimizi seçelim. Ödeme seçeneğinde kredi kartıysa bilgilerinizi giriyoruz. Kapıda ödeme ise kapıda ödemeyi seçtiğimizde sepet tutarınıza 5 TL ekstra ilave ücret eklendiğini göreceksiniz. En alt kısımda bulunan sözleşme koşullarını da işaretleyerek siparişimizi onaylayalım.